Dünyanın en tehlikeli deniz sahası olarak biliniyor. Bölgeden geçen gemiler sık sık korsan saldırılarına maruz kalıyor. Peki Türk gemisi Mozart'ın da alıkonulduğu Gine Körfezi'nde deniz haydutları bu saldırıları nasıl gerçekleştiriyor? Deniz haydutları ilk olarak karasularına giren gemiyi gözetliyor. Uygun bir an kollayan haydutlar, gemiye nazaran çok hızlı manevra kabiliyeti olan botlarla ilerliyor. Yeterince yakına gelindiğinde gemiye bomba yerleştiriyorlar. Ardından da deniz telsizi aracılığıyla gemiyle iletişim kuruyorlar. Gemi gövdesine bomba yerleştirildiği ve geminin durmaması halinde bombanın patlatılacağını söylüyorlar. Gemiyle görüşmeler sürerken haydutlar diğer yandan da kaptan köşküne ateş açıyor. Kancalar atarak gemi güvertesine tırmanıyorlar. Güverteye ulaştıktan sonra ise üçe bölünerek mürettebatı rehin alıyorlar. Mürettebat içerisinden herhangi bir karşı koyma durumunda ise şiddet uygulamaktan çekinmiyorlar. Saldırı sırasında teslim olmaktan başka çareleri bulunmayan mürettebat, kendisini güvenli bir yere kilitlemeye çalışsa da çoğu zaman bu girişim sonuçsuz kalıyor.
Akşam saat on sularıydı.
Uluslararası Denizcilik Bürosu'nun raporuna göre iki bin yirmi yılında Gine Körfezi'nde deniz haydutları tarafından yüz doksan beş saldırı gerçekleşti. Saldırılarda yüz otuz beş mürettebat kaçırıldı.